Durun durun ben ve bugün Minecraft Skywars oynuyoruz ve yirmi birinci bölümüne hoş geldiniz ve yanımda Kerim var, artık şaşırmıyor.
Selamünaleyküm gençler.
Evet. Nasılsın kanka, iyi misin?
Sen de selamünaleyküm.
Hadi, hadi bir, iki, üç.
İki. İkimiz aynı anda atladık lan.
Ha. Kanka altında şey var değil mi, kar?
Kanka yanımda mısın? Bakıyorum e karşımdasın.
Yes. Oğlum o zaman da bir, bir daha mı ortamızda şey var adam?
Evet.
Ya oğlum hep, hep ben öldürüyorum.
<coughs> Kız lan kız.
Abi kız skinine bakma, bu erkek çıkar.
Kanka bak. Bekle envanterine falan bakacağım bekle.
Tamam.
Bende mod hilesi var ya.
Tö oğlum söyle sonra seni atarlarsa.
Kızda hiçbir şey yok kanka. Kızda hiçbir şey yok.
He?
Kızda hiçbir şey yok.
Okey. O zaman da
Ama chest'te bayağı eşya var canım, o kadar bir şey değil.
olsun ya, sikeriz ama. Tövbe tövbe. Ben ne diyorum amına koyayım bana ki. Şu an ben şu şey şu şunu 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 Ha kankacığım söyle bana.
Kanka. Gel gel gel.
Oğlum şu an ben ölürsem küfür ederim.
Kanka ben şimdi seni çok özledim.
Kanka şu an sen neredesin? <laughs> Bilmiyorum. Zıpla. Zıpla çabuk. Acil.
Baby.
Ha şu mu? Zıpla. Aa zıplıyor, okey. Siktim oğlum o zaman ben bu karıyı.
Kanka bir dakika, bir dakika. Kız gidiyor zaten, kız gidiyor.
Nere?
Ha, ortaya gidiyor.
Gitsin. Oğlum bana ne, sikeceğim sonuçta ben bu kızı, bana ne?
Gitme gitme. Adam ok atacak.
Ölmedim. Ölmedim <laughs> sus, ölmedim. Ölmedim.
Ama
Oğlum o zamandan nasıl yapacağım?
sus. Ok atacak.
O zaman nasıl yapacağız?
Kaç.
Kanka çok güzel bir fikrim var.
Yok ama kartopum var.
Kanka at. At. Şu adama yolla. Götünü sik şu adamı. Yoksa yoksa da ana sikim.
Yolluyorum da lag girdi lan.
Gelmişini geçmiş suyunu. Ölmedim.
Oğlum lag girdi.
Oğlum, oğlum çok korkuyorum ya. Ananı siktim oğlum. Kızım sen bana bunu yapmayacaktın.
Hey.
Oo! Vurdum. Vurdum. Öldü. Öldü kanka. Öldü. Ananı siktim oğlum.
İyi bana gel hadi bana.
Oğlum.
Adamdaki ne kadar chest varsa sömürüyor yalnız. Bana ne zırh var ne bir şey.
Ben sana geleyim. Seksi bir şeyler veririm. Oğlum ben seni özledim be.
Kanka sakın vurayım deme.
Neyi vurayım deme.
Mouse sakın. Sus.
Tamam tamam. Kanka. Oğlum. Uf, şunları kır kır kır.
Biri bana vursa ölürüm yalnız, baştan söyleyeyim.
Oğlum tamam. Ölmeyeceksin. Ben sana yardım edeceğim.
Yardım edeceğim yok. Ta neredesin kanka?
Kanka şu an tam ben senin karşındayım.
Yok, görüyorum haritadan ben seni.
Oğlum illa ki mod mu yüklemem lazım?
Oğlum modsuz yapamıyorum lan ben.
<laughs> Çocuk mod.
Şart benim mod yapmam.
Kanka şu an lag olsa ben düşsem var ya. Öyle bir söverim, öyle bir söverim, öyle bir söverim, ben bu videoyu koyarım.
Aferin.
Ne oldu?
Piller gitti.
<laughs>
Tamam. Bugün arkadaşlar kaçıncı pil bitiş, sizin haberiniz var mı?
Yüzde seksen. Bilmiyorum.
otuz tane pil değiştirdim değil mi kanka?
Kanka, kanka koru beni, ölüyorum.
Ben koruyamam. Şeyim gitti.
Öldüm.
Yemin et.
Etmem kanka.
Ben de inandım kanka.
Selamün aleyküm Emre.
Kanka beni koru bak.
Koruyorum. Aa, kahraman.
Tamam kanka, dolu pili buldum da mouse'un kapağını kaybettim.
<laughs> Al işte ya.
Buldum.
Ha tamam. Bari bir çalışıyor.
Ne?
Pepe.
Ne?
Pel. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Okey.
Çalışıyor.
Tamam. Tamam abi. Tamam. Kanka şey var mı?
Adam niye gelmiş?
Yemek sıkıntısı var.
Yemek mi?
Yemek. Yemek.
Bende yok pek.
Tamam. Aa, sen de yemek sıkıntısı var mı? İstiyor mu?
Ben de pek yemek yok arkadaşlar.
Al al işte al ya. Nazlanma. Al al. Oğlum hepsini bırak.
Gelmedi lan.
Al. Ön...
Gel gidiyorum ben.
Nere? Şimdi der ortaya. Sonra sikileceğim.
E salak.
Ne oldu? Öldü mü adam?
Ya. Bir yerinden oynadı kanka.
Hmm.
Adam dedi kanka ortaya atlayayım dedi. Az bir şey kaldı dedi herhalde, ne olduysa. Adam atladı, yere yapıştı salak.
Öldü. Ben de böyle olurdum kanka.
Kanka beni koru bak. Piller yerinden oynamış.
Kaçırsam daha güzel bir şey yapacağım da sana kaçmayayım. Şu an tahtalar hep boş boşuna harcıyorum biliyorum.
Adam beni koru dedim.
Korudum kanka, artık istemiyorum başka bir şey.
Sonra ne yapmış ya?
Ne oğlum işte ne güzel.
Kanka bu piller de bitti ya.
Kanka benim gene içimde kalacak. Ben bir şey yaparım.
Kanka bu piller de bitti.
Allah'ım.
Valla.
O zaman ne bok yiyeceğiz?
Son iki tane pilim var.
Son bir tane. Şu olmazsa al işte. Al işte. Ben bilirim oğlum abi.
Ve ve çalıştı.
Oley.
Aşkından bıktım. Seni beni.
Sus. Sus. Dislike.
Bak yemin ediyorum bak dislike atana ben de böyle bir like atarım ki işte, işte bir.
Susar mısın kardeşim?
İşte ağzına.
Benim izleyicilerime böyle yapma.
Sus lan bir. Kanka.
Ha kanka.
Parti parti parti.
Kanka seni istersen daha güzel koruyabilirim. Koruyayım mı?
Yok lan ben biz değiştirdim artık.
Ha, ay şunu da koruyayım. Koy, koruyayım da. Kanka ne yapalım? Ananın ki ölecektim ben. Kanka şu fırını alma bak.
Mesela demir
Şu fırını benim tamam. Alacaktın değil mi?
Ha kanka buz yerin altında çok demir var.
Kanka şey var mı?
Ne yapıyorsun?
Şey var mı? Ee, hmm, hmm, tahta. Odun.
Oldu mu?
Hı.
Yok. Al bu bir tek bu var.
Bakalım. E, şu da yeter oğlum.
İki tane demir kılıç yapacağım kanka. Sana görev veriyorum. Al.
Ver.
Şunları al. Burada ne kadar demir varsa kas.
Oğlum bende var. Ne kadar demir varsa.
Evet.
Hii, sana gel gelsin bırak, bende vardı.
Demir zırhı yapacağız. Ya ne yapıyor?
Hiç.
Altımı kazıyor tabii.
Oğlum altında şey var, demir vardı, ne yapıyor?
Pusu kuruyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Oğlum demir, demir oğlum video izlersin, izlersin.
Kanka al.
Hı. Ya kanka ne oldu, seni dinliyorum.
Al.
Ver.
Attım.
Oğlum bende var demir kılıç.
Ya olsun yedek.
İyi sağ ol kanka ya.
Adamların demir şey... Aha.
Hı.
Kanka bok yedik.
Ne oldu? Söylesen.
Ortaya bir tane adam gitmiş.
Üf, bana ne ama.
Sırf demir. E, sırf demir.
Kanka sen şurada dur. Ben bir tane daha yerden fırça alıp geliyorum demir. İkimizin zırh, zırh için. Okey.
Buradaki bütün demirleri bitirdin mi?
Aha.
<coughs> Ben düştüm.
Düştün mü? Yalan.
Yok lan maden düştüm, çıkamıyorum.
Ha.
Ben çık.
Kanka beni bir koru, ben bir tuvalete gidiyorum. Çok sıkıştım.
Neredesin oğlum?
Burada. Dur geliyorum. Koru tamam beni.
Gir buraya, buraya gir, buraya gir, buraya.
Arkadaşlar artık şey konuşacak Kerim, artık tuvalete gitmezsem öleceğim o derece, hadi bak. Kanka sen konuş tamam mı?
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, ee, tuvalete gitti arkadaşımız, ne yapacağım? Ya başka diyecek bir şey bulamadım. Yani şimdi arkadaşlar.
Hmm, e, bu benim nasıl diyeyim ilk videom değil aslında. Yani ben anam video çekmedim hayatımda hiç. Hmm, kanal açacağım dedim. İşte o da olmadı ya. Nasip olabilir bilmiyorum. Yani kanal açacağım işte. Yani böyle bir hayal gücümüz var. Değil mi kanka? Gel gel gel. Arkadaşlar böyle hmm, hmm, şöyle bir sığınak yaptık. Sığınak yapmamız da iyi oldu. Neden? Çünkü e, e, nasıl diyeyim? Arkadaşım tuvalete gitti yani için en azından burada şey oluyor. Böyle bir şey yapmam lazım. Bak şurada adam var. Şurada gördüğünüz gibi zaten haritam vardı. Kanka daha gelmedin mi? Lan tuvalete gittim. Bir saat lan, bir saat. <coughs> Böyle oyunculuk kulesine gidiyorum kanka. Kanka diyorum arkadaşlar. Da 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 na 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 na. Yani arkadaşlar ev gibi kule gibi bir şey yaptım en azından. Elimden geldiğince yettiğince. Yani işte böyle diyeyim. Şu taraflarda adam var arkadaşlar. Hmm. Ben adaya geçmeyi pek beceremiyorum. Hmm. Bir tuvalete gittim, bir saat gelemedim ben. Bir saat. Neyse arkadaşlar. Aa, söküyorlar. Toprak var mı?
Yok. Kanka ağzım sıçıyor, ağzım sıçıyor. Kanka geldin mi ya? Üf, bir saat tuvalete gideyim gelemiyorsun ya. Oho bu gelecek de.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Senin dedikodunu yapıyoruz.
<laughs> Geldim kanka.
Kulübe yaptım kanka sana.
Eyvallah kanka. Ben de geldim. Şimdi kaçıl ben burada şeyleri kır. Ananın ki oğlum ben buradan çok korkuyorum artık ya. Anlamıyorum. Buradan böyle.
Kanka ben hiç gelmiyorum.
Neden?
Ya düşerim düşerim.
Ha şeye mi oğlum, şura gelme tabii ki. Sen ne yapacaksın şurada?
Kanka bok yedik biz.
Neden?
Üç kişiyiz. Ee, bir kişimiz Diamond'lı.
Ne?
Adam Diamond Sword yapmış. Diamond zırhı var.
Normal bir şey oğlum.
Adam ortaya gitmiş yani.
Ben ne yapacağım ya?
Bok yedik kanka biz.
Yedik yani abi, bildiğimiz yedik şu an. Yedik. Ama abi ben kendime güveniyorum.
Gerçi iki tane. Hep bak şunu söylerim.
Ben Diamond kılıçlı adam a, alan <laughs> alan çocuğum. Nereden videoda da aldım ve G G yaptım.
Hep şunu. Kanka hep şunu söylerim.
Ha kanka.
İki, bak iki tahta kılıç e, bir taş kılıçtır. İki taş kılıç, bir iron kılıç, iki iron kılıç, bir diamond kılıçtır. Doğru değil mi? Doğru.
Doğru.
Bak. Altı vuruyor, o da altı vuruyor. Hatta on iki vuruyor kanka. Diamond ise yedi vuruyor.
Oha. What? Kanka ben geliyorum.
Adama dikkat et yalnız.
Kardeş biz proyuz be. Şimdi ben bir de proyum muruyum diyorum.
Adama dikkat et dediysem edilir.
Bakacağım düştüm kanka.
Adama dikkat et dediysem edilir, tamam mı?
Tamam tamam.
Abi şu burada kayıyor, çok gıcıma gidiyor.
Hoppa. Kaçılsan aşağı insen ben bir. Oğlum şu demirleri alsana be. Kanka şimdi senin neyin eksik? Pantolon kaçıl. Dur.
Pantolonla kask yap bana, başka bir şey istemiyorum.
Oğlum senin şey var. Dur kanka tamam. Sana bir pantolon. Gel. Oğlum benim hiçbir şeyim yok be neredeyse. Al.
Ver. Tamam ben sırf iron setim.
Ben olmadım ama.
Sen de ol kanka, sen de bekliyorum.
Şimdi on sekiz.
Kanka full, full
Oğlum yetmeyecek ya. Ben kaç tane benim şeye gidiyorum yere. Tamam mı? Az sonra gelirim.
şey yapacağım kanka. Çöp yeri yapıyorum.
Ananı düşecektim.
Onu atarız.
Tamam. Allah düşecektim şu an.
Bak sakın yanayım deme ha.
Anam.
Kanka birkaç tane.
Kanka sakın aşağı inme.
Neden?
Ölürsün anında.
Tamam.
Lav dur.
Lan neden?
Dur dur tamam kapattım.
Oğlum kapat, burada şey var bizim. Tam sekiz tane yeter.
Çöplerimizi atmak için salak.
Ha?
Çöplerimizi.
Oğlum ya zaten çöpleri yukarıda da vardı. Akıllı.
Her neyse lav doktu. Oraya çöplerimizi attık.
Ama kapattın.
Kapatmadım.
Neden kapat?
Kanka ne yapalım?
Ne yapalım kanka?
Aklıma çok güzel fikir geldi. Bana bir sürü tahta ver. Bana bir sürü tahta ver.
Tahtam yok.
Chest'e koyabiliyoruz mu kanka?
Ha?
Chest'e koyabiliyoruz mu?
Bilmiyorum. Ne iyi ya? Oğlum vurma.
Koyabiliyorsak. Sen de bana vurdun lan.
Oğlum ben sana vurmadım.
E bana kim vurdu?
Ben nereden bileyim?
Bir kalbim gitti be.
Oğlum vallahi ben bilmiyorum. Keserim bak artık bana vurma. Yemin ediyorum beni delirtme bak. E sizi hep senin yüzünden ölüyor zaten. Şimdi kaç oluyor? Al. beş beş on. Şimdi yedi üç al. Abi iki, iki tane demir daha lazım. Aa oğlum benim burada sekiz tane varmış ya. Ben neden görmüyorum lan? Kan ben de full set oldum.
Kanka bu arada benim sesim iyi geliyor mu?
Tabii oğlum. Hem de çok iyi.
Çok ses çıkaramam kanka. Saat iki hatta üç.
Olsun.
Bir şakamız yok değil mi kanka?
Aha. Kanka şey şimdi sen yatar mısın?
Kanka sana bir şey veriyorum bak al.
Tamam sen yatar mısın şimdi?
Al al. Çok çok.
Nerede? Sağ ol kanka. Oğlum beni dinle şimdi sen yatar mısın? Ben yatmayacağım.
Ya ben videodan sonra yatarım.
Videodan sonra ben yatmam.
Niye biliyor musun?
Biliyorum ya.
Yani ben yarın işe gideceğim kanka.
Yani. Saat kaçta gelirsin?
Arkadaşlar babamın yanında çalışıyorum bu arada. İş dediğim de öyle değil yani.
Tamam saat kaçta gelirsin?
Ben mi?
Hı hı.
beş gibi, altı gibi, bilemedim yedi gibi gelirim.
Tamam. Tamam. Çünkü yarın ikimiz birlikte video çekelim kanka yine.
Ya aynen ben video diye çekmeyi seviyorum. Anam düşüyorum, düşüyorum.
Hı hı. Yapma.
Yanlışlıkla altımı kazdım lan.
Uf oğlum korktum. Kanka.
İkimiz kaldık kanka.
İkimiz mi? Adam öldü mü şimdi?
Bilmiyorum. Adam bilmiyorum gözükmüyor, görünürde yok ya.
Kanka gel. Gel sen.
Acaba madene mi saklandı lan burada?
Gel şura. Oğlum öldü adam.
Ölmedi.
Öldü. Yok abi sadece birlikte kaldık hadi. Evet arkadaşlar ikimiz adamı e, adam kendisi öldü.
Ölmedi o. Abi ölmedi.
Gene kaldık. Abi öldü.
Abi ölmediyse ben ne yapacağım?
O sadece şey var, lornet var bir de Desis var. Gel.
Onlar sıfır sıfır, öbürküler ha.
Hı.
Ölenleri eksi mi koyuyor?
Aynen aynen.
Anladım.
Gel hadi videoyu bitiriyorum. Durun gidelim arkadaşlar. İnşallah durun ki beğenmişsiniz. Lütfen like, beğeni, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve görüşmek üzere.
Kanka bitirme. Ben seni öldürüp de bitireyim.
Ha söyle kanka.
Ben seni öldüreyim öyle bitir.
Yok yok abi. Ve videolarımı da paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.